Merhabalar sevgili futbol ve iddaa severler. 12-15 Mayıs iddaa bülteni tahmin videosuyla karşınızdayım. Bu hafta sizler için tam 11 maç seçtim. Birazdan bunları sizlere aktaracağım. Biliyorsunuz bu hafta sonu ülkemizde Cumhurbaşkanlığı ve genel seçimler olduğu için Türkiye liglerinden hiçbir maç olmayacak. O yüzden Avrupa'ya odaklandık. Avrupa'dan 11 maç sizlere seçtim. Cuma'dan başlayıp pazartesi son bulan bir bültende tam 11 maç seçtim arkadaşlar. Geçen hafta 15'te 11 yaptık. Geçen haftayı güzel kapattık arkadaşlar. Yüksek oranlı tahminlerimiz geldi. Hoffenheim ve Zürich galibiyetleri yüksek oranlı seçimlerimizdi. Cuma günü sürprizlere gitmiştik biliyorsunuz. Köln Bayer Leverkusen deplasmanında gol atar demiştik ve Mainz Schalke maçında Schalke yenilmez demiştik. Genel itibariyle güzel bir hafta geçirdik. Bu hafta zaten genel seçimler nedeniyle sizlere iki kritik soru sorulduğu için bu hafta size soru sormuyorum arkadaşlar. Ve direkt maçlara geçiyorum. İlk maçımız 12 Mayıs Cuma gününden Almanya Bundesliga'da oynanacak olan Köln Hertha Berlin maçı arkadaşlar. Su içiyorum, kahve değil arkadaşlar. Çok kahve içtim bugün. Yoğun bir gündü bizim için de biliyorsunuz, özel hayatımız, iş hayatımız da var. İlk maçımız Köln Hertha Berlin demiştik arkadaşlar. Köln geçen hafta Bayer Leverkusen deplasmanında galibiyetle ayrıldı. Biz zaten bunun sinyallerini vermiştik ve Köln'ün bir gol atarına gitmiştik, sağlama gitmiştik. Köln aldığı bu galibiyetle ligde kalmayı garantiledi arkadaşlar. Hertha Berlin'de Stuttgart'ta doğrudan rakibi Stuttgart'ta oynadığı maçı 2-1 kazandı. Burada da yanılmıştık. Stuttgart'ın çifte şansına gitmiştik ama olmadı. Hertha Berlin oradan galibiyetle ayrıldı. Şimdi tekrar ümitlendiler. Çünkü son hafta Stuttgart ve Hoffenheim'ın maçı da var. Bochum'da haftaya Hertha Berlin haftaya Bochum'la oynuyordu galiba arkadaşlar. Yani alt sıralardaki takımların birbirleriyle mücadelesinin de olması sebebiyle ve de Almanya Bundesliga'da play-out oynanması nedeniyle Hertha Berlin'in hala şansı var. Ligde kalmış Köln karşısında bir puan alabilecek bir direnç ortaya koyabilirler arkadaşlar. Bu nedenle rahatlamış, ligde iddiasız kalmış Köln karşısında Hertha Berlin'in çifte şansını öneriyorum. Cuma günkü ikinci maçımız arkadaşlar Avusturya Ligi'nden. Biliyorsunuz Avusturya'da lig bitti. Şu an play-off oynanıyor. Şampiyonluk grubu ve küme düşme grubu şeklinde oynanıyor. Oradan da bazen maç seçiyoruz. Şimdi Tirol evinde Ried'le oynuyor arkadaşlar. Ried play-off aşamasında hiç galip gelemedi arkadaşlar. Tirol'da bir galibiyet aldı. Ama Ried Galip gelemediği bu süreçte mağlup olduğu ve beraber kaldığı maçlarda bile hep gol attı arkadaşlar. Tirol'ün de ne kadar golcü bir takım olduğunu biliyorsunuz. Ried'in kaybedecek bir şeyi yok. Son 4 hafta küme düşmeye doğru hızla ilerliyor. O yüzden cesur bir oyun anlayışıyla bekliyoruz Ried'i sahada ve Ried golcü kimliğinden ödün vermeyecektir. Tirol'ün de zaten defansif zaafları var. Gol yeme konusunda cömert bir takım. Bu yüzden karşılıklı gol var seçimini ideal olarak gördüm ve sizlere tavsiye ediyorum. Şimdi 13 Mayıs Cumartesi gününe geçelim arkadaşlar. 13 Mayıs Cumartesi gününün ilk maçı Spezia evinde Milan oynuyor arkadaşlar. Milan Şampiyonlar Ligi final mücadelesinde ezeli rakibi Inter'le sahasında oynadığı maçta adeta yoktu arkadaşlar. Yani Milan'ı bu kadar kötü görmemiştim bu sezon. İzleyenler bana hak verecektir. Inter haklı bir galibiyet aldı. Yani Milan ilk kaleyi bulan ilk şutunu 90+2'de attı ve cılız bir şuttu bu. Milan orada yenildi. Yani elbette 2-0 kötü bir sonuç ama sonuna kadar şansını kovalayacaktır. Ezeli rakibini iyi tanıyor. Zaten aynı statı paylaşıyorlar. Çok zor bir deplasmana da gitmeyecek. Orada Milan üzerine düşeni yapacak. Şimdi ligde ne yapacak arkadaşlar? Ligde 8 haftadır galip gelemeyen ve bu süreçte yani ligin sonuncusu Sampdoria, küme düşmesi kesinleşmiş neredeyse, Sampdoria'ya bile puan veren bir takım Spezia. Şimdi işler orada yolunda gitmeyebilir Şampiyonlar Ligi'nde Milan için. O yüzden buradan Milan'dan mutlak bir galibiyet bekliyorum. Spor Toto'da da vardı bu maç arkadaşlar. Orada beraberlik ihtimali kokusu alıyorum diye 0-2 vermiştim ama Milan'ın ne yapıp edip bu maçı yenip Şampiyonlar Ligi potasından çıkmaması lazım. Çünkü Şampiyonlar Ligi finali biraz riske edildi. 8 haftadır kazanamayan Spezia'da güvenebilecek bir takım değil. Spezia Milan maçını maç sonucu 2 olarak tavsiye ediyorum. İtalya Serie A'dan devam ediyoruz. Cumartesi günündeyiz. Inter evinde Sassuolo'yu ağırlıyor arkadaşlar. Inter demin bahsettiğim gibi Şampiyonlar Ligi yarı final maçında Milan'ı 2-0'la geçti. Müthiş bir avantaj elde ettiler. Takım halinde kompakt oynadılar. 2-0 aldıktan sonra 3-0'ı da bulabileceklerdi ama olmadı. Yine de 2-0 öpüp başlarına koyabilecekleri bir sonuç. Şimdi rakip Sassuolo. Sassuolo biliyorsunuz bu sene yani yıldızlarını diğer takımlara sattıktan sonra onların yerine çok transfer yapamamıştı. Orta şeker bir takım haline büründüler. Inter'in 2-0'ın rövanşında bütün bu avantajını koruyacağını düşünüyorum. Bütün enerjisini o maça saklayacağını düşünüyorum. O yüzden Inter için Sassuolo maçı ikinci değil arkadaşlar, üçüncü planda. Çünkü avantajını alan bir Inter rotasyonla bu maça çıkacaktır. Sassuolo bir gol atacaktır arkadaşlar Inter'e. Yani rotasyonla çıkmış aklı Şampiyonlar Ligi rövanş mücadelesinde olan Inter'e Sassuolo bir gol atabilecek kapasitede bir takım. Oranı da bana cazip geldi. Inter Sassuolo maçını deplasman 0.5 üst olarak tavsiye ediyorum. Cumartesi gününden 3. ve son maçımız arkadaşlar. Almanya Bundesliga'da Frankfurt evinde Mainz'i ağırlıyor. Biliyorsunuz bu maç Spor Toto bülteninde de vardı. Orada değerlendirmiştik zaten. Şimdi Frankfurt'un kaybedecek hiçbir şey yok. Mainz ise Avrupa'yı zorluyor. Geçen hafta Schalke'ye takılmışlardı ki biz Schalke'yi söylemiştik. Şimdi açık oynayacaklar. İki takımın da kaybedecek bir şeyi yok. Mainz bir şeyi korumaya çalışmıyor. Bir şeyi yakalamaya çalışıyor. O yüzden gol ve goller izleyebileceğimiz bir mücadele olarak öne çıktı benim açımdan. Ben bu yüzden karşılıklı gol var ve 2.5 üst seçeneğini sizlere tavsiye ediyorum. Finalde çıkmış, Almanya Kupası'nda da finale çıkmış bir Frankfurt seyircisi önünde cesur oynayacaktır. O final onları bu sezon kurtardı arkadaşlar. Pazar gününe geçiyoruz. 14 Mayıs Pazar günündeyiz. Seçim günündeyiz arkadaşlar. Premier Lig'deyiz. Brentford evinde West Ham'ı ağırlıyor. Bu da Spor Toto maçlarından biriydi. West Ham'ın biliyorsunuz Perşembe günü UEFA Konferans Ligi'nde yarı final mücadele, pardon, final mücadelesi var arkadaşlar. Finale çıkmak için ilk maçını oynayacak. Ben ligde hemen hemen kalmış bir West Ham, yani matematiksel olarak kalmadı da %85 kalmış bir West Ham'ın Brentford deplasmanına rotasyonla çıkacağını düşünüyorum. O yüzden Brentford'ı bir adım önde görüyorum arkadaşlar. Brentford zaten son haftalarda çıkıştaydı. Liverpool'a sadece yenildiler bu süreçte. Bu da normal bir mağlubiyet. Ben Brentford'un evinde West Ham'ı yeneceğini tahmin ediyorum arkadaşlar. Maç sonunu 1 olarak tavsiye ediyorum. Pazar gününden devam ediyoruz. Fransa Lig 1'e geçiyoruz. Montpellier evinde Lorient'i ağırlıyor. Bir çırpıda pazar gününe geldik. Şimdi Fransa Ligi'nde arkadaşlar çok bahis almayı sevmiyorum ama Montpellier biliyorsunuz Ligde kalmayı o da hemen hemen garantilemiş takımlardan biri. Lorient'e iddiasız bir takım ama Lorient'in deplasmanda çok pozitif, açık bir futbol oynadığını biliyoruz. Montpellier'de zaten gol bulma yolunda, yani gol bulma konusunda sıkıntı çekmeyen bir takım. Defansif zaafları zaten arşa çıkmış bir takım. Güzel bir maç izleriz yani tempolu bir maç bekliyorum. İki takım da açık ve cesur oynayacaktır. Montpellier dediğim gibi hemen hemen ligde kalmayı garantilediği için çok böyle katı bir savunmayla oynayacağını düşünmüyorum. Bol pozisyonlu bir mücadele beklediğim için karşılıklı gol var ve 2.5 üstü sizler için öne çıkardım arkadaşlar. Fransa Ligi'nden devam ediyoruz. Marsilya evinde Angers ile oynuyor. Marsilya'nın biliyorsunuz Lens'e yenildi geçen hafta Marsilya ve ikincilik koltuğunu sıkıntıya soktu. Şimdi önce Lens oynayacak arkadaşlar. Sonra Marsilya oynayacak. Lens'in maçı da zor. Reims'le oynuyor. O maçın sonucu da burayı etkileyebilir. Angers zaten küme düşmüş bir takım. Ama Angers'in maçlarına baktığımız zaman arkadaşlar, evet üst üste mağlup oldu. Zaten küme düştüler bu mağlubiyetler neticesinde ama gol bulma konusunda sıkıntı çekmiyorlar. Hani Angers'deki futbolcular kendilerini göstermeye çalışıyorlar. Gelecek sene yine Fransa Lig 1'den kontrat alabilmek için. Bu süreçte yenildikleri zaman hep gol attıklarını gördük. Gollü mücadeleler bize izlettiler. Marsilya'da zaten elinde bir tek lig ikinciliği kaldı. Ufak da bir ihtimal olsa belki de şampiyonluk da var diyelim ama o çok uzak bir ihtimal biliyorsunuz. Marsilya cesur oynayan Angers'i, kaybedecek bir şey olmayan Angers'i içeride yenecektir ve bize birden fazla gol izletecektir arkadaşlar. O yüzden Marsilya Angers maçını Angers'in de gol atabilme ihtimali üzerinde durduğum için 3.5 üst şeklinde aldım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum. <coughs> Pazar gününden devam ediyoruz. İtalya Serie A'dayız. Monza evinde şampiyonu ağırlıyor arkadaşlar. Açıkçası Monza bu sene İtalya Serie A'ya çıkmıştı. Çok fazla beklenti içinde olduğum bir takım değildi. Ama iyi bir çıkış yakaladılar. Yani ligin bitmesine neredeyse 10 hafta kala düşme korkusu yaşamadan yollarına devam ediyorlar. Napoli'de şampiyon oldu. Zaten hem İtalya Kupası'ndan hem de Şampiyonlar Ligi'nden elendi. Şampiyon da oldu. Bu iki takımın birbirine stratejiyle, defansif yönüyle sahaya çıkacağını düşünmüyoruz yani. Neticede ortada hedefsiz kalmış bir Monza.
Hedeflerine ulaşmış ve hedefsiz kalmış bir Monza ve şampiyon olmuş bir Napoli var. Güzel tempolu bir maç izleriz. Gollü bir maç izleriz. 2.5 üst çok rahat gelecektir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Pazar gününün güvendiği maçlarından biri bu. Şimdi pazar gününün son maçına geçiyoruz. İsviçre'ye uzanıyoruz. Biliyorsunuz İsviçre'de sürekli bültende en az 1-2 maç seçtiğimiz liglerden biri. St. Gallen tam 8 haftadır kazanmıyor. Evinde Basel'i ağırlıyor arkadaşlar. Basel'de UEFA Konferans Ligi'nde final mücadelesi verecek hafta içi. Onların da aklı tamamen orada. Zaten Basel geçen hafta arkadaşlar Zürih'le kendi sahasında oynadı ve biz o maçta Zürih galibiyetini ve çifte şansını tavsiye etmiştik. Zürih 3-0 kazandı ve Basel'de tam 3 oyuncu kırmızı kart gördü arkadaşlar. Yani Basel zaten 3 kişi eksik. St. Gallen deplasmanına gelecek. Bir de UEFA Konferans Ligi yarım final mücadelesini deplasmanda oynayıp gelecek. Onun yorgunluğu da olacak. Basel Lig'de bir hedef bırakmadı zaten. Tamamen Avrupa Konferans Ligi'nde ilerlemek istiyor. Ev sahibi St. Gallen'de yani küme düşme olarak matematiksel olarak küme düşme korkuları var. Ama küme düşeceklerini sanmıyorum. 8 haftadır galip gelemiyorlar. Artık galip gelebilmek için ideal bir hafta. 3 kırmızı kartı olan, konferans liginde final mücadelesi veren Basel'i, rotasyonla gelecek Basel'i, eksik ve yorgun Basel'i St. Gallen iç sahada yenecektir diyorum. St. Gallen Basel maçını maç sonucu 1 olarak tavsiye ediyorum arkadaşlar. 15 Mayıs Pazartesi gününe geçiyoruz. Tek bir maç seçtim pazartesi gününden arkadaşlar. Dediğim gibi Turkcell Süper Lig ve Türkiye Ligleri olmadığı için bülteni kısa tuttum. Pazartesi günü Real Betis Rayo Vallecano maçı var arkadaşlar. İspanya La Liga'dan. Real Betis geçen hafta Athletic Bilbao'yu deplasmanda yenerek tekrardan Avrupa potasında iddialı duruma geldi ve burayı kolay kolay bırakacağını sanmıyorum. Özellikle karşısında üst üste aldığı son 5 haftada aldığı 3 galibiyetle küme düşme hattından uzaklaşmış ve hedefsiz kalmış Rayo Vallecano gibi bir rakip varken Real Betis'in ben bu maçtan galibiyetle ayrılmasını bekliyorum. Zaten Rayo Vallecano arkadaşlar Barcelona'yı içeride yendi. Bakın lig liderini içeride yendi kendi sahasında. Ligde kalmayı matematiksel olarak garantiledi. Hemen hemen arkasından lig sonuncusu haftalardır galip gelemeyen Elche'yi yenildi. Yani Vallecano kafada işi bitirdi arkadaşlar. Real Betis Vallecano maçını maç sonucu 1 olarak tavsiye ediyorum. Benim yorumlarım ve değerlendirmelerim bu şekilde. Uygun gördüğüm takdirde Twitter'da Bankobey1 adlı Twitter hesabımızdan günün kuponları ve günün bankoları gelecektir.
İzlediğiniz için, beğendiğiniz için, yorumlar yaptığınız için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Elinize kolunuza sağlık. Görüşmek üzere. Bol kazançlı, mutlu bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.